Ama bugün burayı da bitirmemiz lazım. Yani işin doğrusu. Burada kime iş düşüyor? Çınar'la Emine'ye çok iş düşüyor.
Gelin bakalım bugün burayı bitirebileceğiz mi?
Size bağlı, bana değil ki, size bağlı. Arkadaşlar bir de bir şey duyuru yapalım. Değil mi Emine?
Yapalım.
Taşınıyoruz gari. Diğer yere ortak yaptığım.
Baya bir aydan beri geliyoruz buraya.
Çok girdi. Bıktım gari buraya gelmekten. Boşuna ya.
Aynen.
Karnım ağrı girdi.
Şimdi
Tamam. Mehmet bununla hemen sıkım gari. Mehmet bununla aslı yapmasın. Bu tamam. Bunu biliyorum. 06'yı da biliyorum. Evet şu. Emine yağlarımız kaçta buldu?
fabrikaya sattın mı?
Sattım. Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Az bir ağaçlarımız kaldı burada. Saysak şöyle 9-10 tane ya da 11 tane bir ağacımız kaldı. Bugün de biraz geç kaldık. Bir tanıdığımızın da düğünü vardı. Oraya gitmesek de ayıp olacak. Oraya gittik geldik. Oradan sonra şimdi Emine Gil yazıyorlar. Geldik buraya. Bugün burayı bitireceğiz. Yine fabrikaya biriktiren zeytinler var. 2 günden beri. Bugün 3. gün. Onları fabrikaya bırakacağız. Ama bugün burayı da bitirmemiz lazım. Yani işin doğrusu. Burada kime iş düşüyor? Çınar'la Emine'ye çok iş düşüyor. Çünkü biz Sami'yle iki makineyle çalışıyoruz. Sonra makineyi bırakıp bezle uğraşıyoruz bir de. O zaman biraz zor biter. Ama bugün Çınar işi dedik ki oralarda oynuyor ama daha yeni geldik. Çınar'la Emine bugün önden hızlı giderse, bize yetiştirebilirlerse ondan sonra biz burayı bitiririz. Öbür gün zor bitiririz burayı. Bakalım inşallah bugün bitireceğiz. Bugün hafta sonu öğren servisi de yok. Akşama kadar buradayız nasip olsa. Emine bugün iş sende.
Gelin bakalım bugün burayı bitirebileceğiz mi?
Size bağlı, bana değil ki, size bağlı.
Çınar tam bitmiyor yazmasını ya.
Bir bak Sami indi, ne yapıyor?
Bakanlıktan sonra taş.
Bez tutuyor.
Ben nasıl yazayım canım o kadar benzer.
Sen de önden ne kadar hızlı yaparsanız o zaman bitiririz.
Oğlum taş kodu öyle ilerle. Dün çok rüzgarlı hava.
Bugün sakin. Çok güzel.
Soğuk. Bir de burası Poyraz.
Evet ya.
Bugün şansımıza hava güzel.
Çukur bugün böyle boğazın içindeyiz.
Ay dün çok üşüdük ya.
Buralarda kaybolsak bizi bulacak olan yok. Buralarda karanlık <laughs> kaybolacağız.
Dün çok üşüdük rüzgarla.
Evet ya, dün bıraktık bile. Yani bırakmadık da.
Hep taş koysam, taş koymazsan aşağı iner.
Şimdi Sami'nin ağacından sonra arkadaşlar buraya aşağı iniyoruz galiba. Bu mandala iniyoruz. Aşağısı yok, bizim değil. Şu çalı çırpıların olduğu yer bizim değil. Onlar başkasının. Zaten ağaçlardan belli, bakımsız. Bizim ağaçlar daha güzel. Bu ağaçların böyle gideceğiz. Bu mandal bizim, bu mandal incir ağaçları da bizim. Şimdi makineyle gösteriyorum ama bu incir fidanları. Bunlar da bizim. Burası da bizim yeni aldığımız yerin en alt kısmı. Şurası. Şu ağaç bile bizim ağaç, incir ağacı ama çalı çırpının içinde onları kurtaracağız nasip olsa. Şu ağacı bitirdik, bu ağacı bitirdik. Ondan sonra Emine Gilgin'e kaldı. <laughs> Hadi yazıyorum hadi. Sen tutun.
Şu altında mı? Bunun ucu. Dur. Dur işte taş mı var ya? Taş var mı üstünde? Sami Ekin yukarı çıkaralım. Ekin yukarı çıkar. Tuttun ucu yukarı çıkar. Alttan.
Görmedik hele.
Bağırma lan. <laughs> Tut. Tamam. Hava bugün sakin Emine şansından.
Aa ya bu da
Gel oğlum gel. Yukarı gel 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 gel. Emine burada bir eşi kulağı var. Aynı ekilmiş gibi. Bak kuzu. Aynı ekilmiş gibi Emine. Ekşi olur. Ama çok lezzetli o. Salatası falan. Biraz zeytinyağı olgunlaşmaya başladığından daha rahat düşmeye başladı. Daha hızlı düşmeye başladı. Bir de Sam gösterelim bak. Fazla dal da kırmamaya başladı. Yerleri göster. Çok çok da dal kırmamaya başladı. Bunlar derici zaten. Bunlar derici. Onlar kesti zaten Emine. Şunlar yaprak mesela. Bak bu kırılmış. Şöyle ama fazla da bir şey artık kırılmamaya başladı. Çünkü dala tutuyorum. Hemen lap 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 lap. Hemen değmeye bile gelmiyor. Düşüp atı gari olgunlaştı bayağı bir zeytinler. Emine Gül'e yardım etmeye geldik. Emine Gül'ün bu işin altına kalkacakları yok. İşimizi kaydımızı bıraktık.
Siz iki kişi sirke veriyorsunuz. Ağaçlar o kadar kocaman değil. Yetiştirmiyoruz biz Çınar'dan. Çınar da çarşafın ucunu bulmuyor.
Yetiştirin. <laughs> Bulamıyor. Çok yavaş bir yer değil ki. Yetiştirin ama ağaçlar da hiç başta çıkmıyor hemen. Güzel. Hemen yerden yürüyor.
Ağaçlar küçük olduğundan ürüyor.
Yani önümüzde hazır olsa en az 2 tane daha ağaç bitirdik.
Aynen.
Bayağı şu anda
Şimdi yapıveririz biz ona. 3-4 tane ağaç kaldı.
öyle Sami çekiyor bak, biri çekiyor. Sami duruyor. Ben duruyorum. Hadi Çınar, hadi Çınar.
Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar bir de bir şey duyuru yapalım. Değil mi Emine?
Yapalım. Biz düşündük ki bu güzel yağımızı herkesin yemesini hak ediyor herkes.
Aracı olmasın.
Aracı olmasın. Biz üreticiyiz.
Üreticiden direkt tüketiciye. Çünkü
Kendi emeğimiz. Hani gözünüz görüktür o. Bir komşuda, bir komşunun hani komşuyu görürsünüz şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Siz de bizi görüktürsünüz.
ya onu güveniyorlar canım. Şimdi Mesela aracı arada yiyeceğine, kazanacağını arada hem tüketici mağdur oluyor hem üretici mağdur oluyor.
Aynen doğru. Biz de bunu soğukladı, rüzgarladı, emek çekiyoruz.
Bak
Aradakileri ne yedirelim ki? Siz de şeyle almayın, çok yüksek fiyat almayın. Biz de çok yüksek fiyatı satmayacağız zaten.
bir de kaliteli en saf böyle en saf en iyi zeytinyağında ulaşabilsinler Emine.
Aynen. Ha. Biz bunu böyle yapıyoruz, fabrikaya götürüyoruz. Zaten akşam üzeri de videonun sonunda götürecek.
Hı-hı.
Fabrikadan çıkan yağ aldığımız geldiğimiz sıfır tenkilen işlendi. Tertemiz, gözünüz görüktür o.
Aynen.
Katı batı kendi de video çekeceğiz.
Çekelim.
Hani alın bunu sofranıza, içiniz sinisine. Bildiğiniz yağı yiyin.
Peki nereden alacaklar Emine? Şimdi arkadaşlar biz bir internet sitesi kurduk. Bir aracı firma tabii ama güvenilir bir firma. Shopier isminde bir firma. İnternet sitesi kurduk. Uzun yıllardan beri de var olan bir firma. Güvenilir yani. O yönden içiniz rahat olsun. Onun üzerinden yapıyoruz alışverişimizi. Bir alışveriş sitesi kurduk. Kargo firmalarıyla anlaşması var. Yani bizi anlaşmıyorlar. Biz anlaşmıyorlar. Biz kendimiz yağ gönderiyoruz Emine.
Ay.
10 kilo yağ MNG'den kaç paraya kargo ücreti aldılar biliyor musun? 400 lira.
İstanbul'a.
İstanbul'a.
10 kilo.
10 kilo.
Aynen.
10 litrelik tenekenin içinde 400 lira para aldı MNG. Onun üstüne incir falan da koydu. O 480 lira vardı da ama o yağ olarak 400 lira aldı. Ama bu anlaşmalı olduğu için, bu internet sitesindeki firmamız anlaşmalı olduğu için orada 107 lira.
Ha, çok güzel.
10 litrelik zeytinyağı 107 lira.
Kaç kilo alırsan al.
Ama ne yaptık? Kargo ücretini 49 lira yaptım. Birazını ben karşılıyorum, birazını karşı taraf karşılıyor. Ortadan bölüşmüş oluyoruz kargo ücretini.
Herkesin ödeyeceği kargo ücreti belli.
Aynen.
49 lira.
İstersen kaç kilo alırsan al. Mesela 5 kilo alsan da aynı, 10 kilo alsan da aynı, 20 kilo alsan da aynı.
Ha.
Mesela 5 kiloya yanına 2 tane koyduğunda 2 tane 5 kilo gidiyor. Ya da 10 kilodan 2 tane koyduğunda 2 tane 10 kilo gidiyor.
Ha.
10 litre gidiyor. Hep böyle kolayca sipariş verebilirler güvenli bir şekilde.
Onu çuval alıver geç Çınar.
Zaten bu videonun şeye koyacağım. Yorumlarına sabitleyeceğim. Bu videonun yorumlarını sabitleyeceğim arkadaşlar. Bir de kanalın açıklama bölümünde de var. Alışveriş linki. Benim alışveriş sitesinin linki orada da var. Artık bundan sonra direkt kendi ürünlerimizi orada artık daha rahat sipariş vereceğiz. Mesela ben de veriyordum. Bana WhatsApp'ta ulaşmak biraz zor oluyordu. Her videoya koymuyorum.
Aynen. Nasıl alabiliriz yorumlarda, nasıl zeytinyağı alabiliriz, nasıl incir alabiliriz?
Evet.
Daha çok kolay ulaşılsın.
Hı hı.
Kargo fiyatından da korkmasınlar. Hani kargonun da verecekler para belli olsun diye.
Evet. Aynen aynen aynen.
Böyle bir şey düşündük. Hem siz yiyin kazanın ama hem siz içiniz rahat tüketin. Hem biz de biraz daha kazancımıza biraz daha iyi fiyat satalım yağımıza.
Çocuğunuza mesela küçücük çocuğunuza,
Siz de memnun olun, biz de memnun olalım.
küçücük çocuğunuza, bebeğinize bile gönül rahatlığıyla yedirin. 03 dizem en iyi kalite zeytinyağı zaten. Emre ya siteyi kurduk, toplulukta paylaştık, sen bilmiyorsun fazla.
Çok yoğun sipariş geldi.
Öyle mi?
Saat gece 3'te bile sipariş verenler olmuş.
Ha.
Ya güzel, güveniyorlar. Şimdi salı günü nasip olursa ilk siparişleri hazırlayacağız.
Evet.
Ve kargoya teslim edeceğiz. Kargolar, anlaşmalı kargolarda PTT var. Bizim ilçedeki inciri oradan göndereceğiz.
İstediğimiz gibi.
Evet. İlçemize PTT anlaşmalı. Bir de MNG'de.
İnciri PTT'den, yağı MNG'den gönderiyoruz.
Aynen. Yurt içiyle de anlaşması var. O da uzak, daha uzakta ilde. Çok isteyen olursa orada da göndeririz. Sorun değil ama PTT, MNG yurt içiyle anlaşmalı. Fiyatları bayağı iyi. Sabit, uygun.
Hem bizi kolay ulaşılacak hem bir de kargo fiyatı kaç para çıkaracağım düşüncesi ortadan kalkacak.
Hı hı. Bir de orada Emine annemin tarhanasını koyalım.
Yeşil zeytin, siyah zeytin, incir.
Zeytin, siyah zeytin, bulgur, annem bulguru, annem yaptı. Kendi yaptığımız ürünleri.
Evet, kendi yaptığımız.
Bir de bildiğimiz, güvendiğimiz yerden alışveriş yap. Mesela bizim köyümüzden bir balcı, bir amca var. Efendi, efendi birisi.
Evet.
Güvendiğimiz yerden de bir bal alıp mesela kendi köyümüzdeki oradan da gönderebiliriz. Ceviz, kestane, kestane.
Cevizi gönderebiliriz.
Hep bunlar üreticilerden, kendi tanıdığımız üreticiler, hiçbir tüccarla alakamız olmayacak arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Bu gönderdiğimiz ürüncüler tek alım satımcıdan bir tane kuruş almayacağız. Bir tane bir kilo mal almayacağız.
Üreticinin mallarını değerlendireceğiz.
Üreticimizden alacağız. En azından en saf şekilde adam ürettiği gibi alırız.
Aynen.
Arada aracı bir şeyler yapıyor. Karıştırma işte bir şey yapar ama biz öyle şey sevmiyoruz. Yani böyle şeylerle internet sitemizi doldurmayı düşünüyoruz yavaş yavaş. İnşallah hayırlısı olsun bakalım ya. Ben çok heyecanlandım. Ama güzel sipariş yağıyor ya. Bayağı sipariş var.
Hatta o şeyden, internet sitesinden bile şey dediler.
Araba almayacak.
Kaç sipariş ulaştınız dediler.
10. Hemen hemen 2 saat içinde 10 sipariş ulaştık. Hemen oradan bize tebrik bildirim bir şeyler geldi.
Aynen.
<laughs> Evet.
Sağ olsunlar. Siz de görüp durursunuz işte. Yaptığımız kendimiz yağımız.
Hadi bakalım Emine. Hadi. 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 Bitirmemiz lazım bunu.
Ne diyeyim başka? Bu çarşaf sen sürüge de.
He?
Çarşaf sen sürüge başka ağaç.
Tamam. Son ağacımızı yapıyoruz gari. Şu ağaç bizim değil arkadaşlar. Burada bitiyor gari. Emre de orada temizlik yapıyor. Şu ağaç temizlenecek. Bu temizlenecek. Ondan sonra işimiz bitiyor. Fabrikaya doğru geçeceğiz ondan sonra. Tamam oğlum, bitti herhalde gari, değil mi? Tepesinde var mı? Tepesinde var mı? Ha şu bak, şuna bak bir de. Yetişmez mi ki? Pelek. Şuna yapalım. Bak bakalım yetişecek mi? Kıl payı yetişti lan.
<laughs> Şimdi Emine'ye yanına doğru gideyim. Ona yardım etmeye. Ya da biz toplayalım Emine. Gelmeyelim oraya. O altındaki çarşıdan başlasak.
Olur.
Hadi gel sana. Dürmeliyor Emine ben bunları gidelim.
Tümele.
Çok dürmeye, şey yapmaya gerek yok böyle. Motoru atıverelim. Buradan nereye gidiyoruz? Ortak yaptığımız yere.
Ortak yaptığımız yere geçelim.
Bakalım orada nasıl gelecek.
Aramadılar ama düşünüp dururlar bizim zeytini başlamadılar ama acaba değil.
Evet. Evet. Oraya başlayalım. İnşallah güzel gelir oranın zeytinyağı evine.
Bakalım dedim güzel oraya budadın temizledin ya kaç çuval ne kadar zeytin ekeceğiz o da.
Onunla da ayrı video yapalım. En son ne kadar yağ çıktı.
Ortak yerden.
Mesela bir yıl boyunca ne masraf ettik biz buraya? Çift sürdük, budadık.
Hı.
Onları da gel katalım içine.
Aynen.
Bir gelir gider işi yapalım yine.
Ne sarı zeytin bak bu.
Sarı zeytin değil mi? Az önce bir ağaç var Emine.
Hı.
Bir tarafı sarı, bir tarafı siyah.
Hı, öyle aşılamışlar.
<laughs> Ne aşılanmış. Bir ağaçtan bir dalı siyah, bir dalı sarı. Çuvallarımızı dikmeye başladık.
Kaç çuval olmuş dedim.
Saymadım Emine. Şimdiki veremde.
6 çuval.
Bu bahçeden toplam ne kadar gelmiştir Emine? Hiç hesapladın mı?
Nerede?
Buradan komple.
Kendi yerimizden mi?
Hı hı.
2 ton zeytin yağı geldi.
2 ton.
Aynen.
Yağ olarak 2 ton geldi ha.
2 ton geldi.
Bu sene yağ sitesi çok güzel çıkıyor değil mi? En yüksek.
Ya en kaliteli yağ bu yıl. Resmen.
Aynen öyle. En yüksek
5 dizem. En yüksek yağ oranı 5 dizem. Zaten biz de asit yapar diye.
biraz bile yok.
4 gündü 5 gündü hemen fabrika yakın. Hemen götürüyoruz, sıktırıyoruz.
Hı hı.
4 dizem 5 dizem. Yağlarımız süper bu yıl. Allah bereket versin.
3 dizem, 3 dizem var. İlk baştaki ya bir 5 dizem var, 3 dizem var.
3 dizem var, 5 dizem var, 6 dizem var. Yani çok da önemli değil ya. 5, 3 dizem çok da önemli değil.
Zaten toptancılar da aynı parayı alıyorlar. Mesela 3 dizemle 5 dizeme kadar aynı para.
Demek ki kalitesi aynı.
Aynı görüyorlar. Çok yakın fark varsa öyle.
Sadece bir asit olduğu zaman değişiyor fiyat.
Hı hı. Öyle almayalım. Zaten Emine üstüne biner gider bunların.
Hayırlısıyla Nedim bu yere bitecek.
Bunu ne yapacağız hemen? Kaba biraz. İpimiz de yok.
Buraya o tarafa gidiyor bakın. Burası gitti yapıyor hadi.
Taşınıyoruz gari. Diğer yere ortak yaptığımız.
Baya bir aydan beri geliyoruz buraya.
Çok girdi. Bıktım gari buraya gelmekten motosikletten ya.
Aynen.
Karnım ağrı girdi.
Şimdi bu gideceğimiz yer yakın. Okul servisinden sonra rahatlıkla gelebilirsin.
Ha, koyun altında.
Anam.
İyi mi? Makineyle o verilecek.
Ondan sonra verecek. Motor döndü gelsen de.
Vermeyelim şimdi koyalım.
Ya koymayalım. Ben motor döndü ben de mi gideyim?
Ya bırak madem orayı olmaz kayar şimdi yok yamış var.
Aynen.
Ben dönem gelen.
Merdiven'i buraya sıkıştırıverdim içine.
Ha, merdiven yukarıda.
Merdiven.
Aküler ne taraftadır?
Olsun ne fark eder? Üstünün dizi çarşaf yok mu?
Artı eksi değmesin. Ha üstte çarşaf var değil mi?
Ha.
Tamam çarşaf yaparız. Şöyle. Şöyle sokarım bunu. Tamam.
Baba benim paltoyu ver.
Şuraya koyuveriyorum.
Perşelen keydin mi Çınar? Tamam.
Tamam mıyız? Ben yukarı döneyim gene. Etlerini yapalım. Ayağını yapalım.
Çınar gel oğlum sen buraya otur.
Oğlum git annen yanına bin.
Gel buraya önüme.
Makineleri ver oğlum.
Bak sana verirsen o gel buraya.
Bin oğlum annen yanına.
Bilme kendin gel.
İyi madem gel yanıma. Sen nereye biliyorum? Dönemeyecek.
Ben de
Fazla bastırma. Evet. Büyük romukla gidelim. Küçük romukla onu aktar. Uğraşmaya gerek yok. Öne doğru atın.
Tamam. Heh, süper. İşte. Tamam. Bakalım nereden gelecek bu ramuklardan. Ne kadar yağ gelecek? Kaç asit gelecek bakalım. Tamam. Başka? Şunu şuraya alalım. Şuraya atabilsek. Tamam. Kapıyı kapatalım. Sen şu pimi alırsın oğlum. Tek onunla olmuyor. Oo, su birikmiş bak. Kapakta. Tamam. Düşmez onunla. Doğru. Fabrikaya bir önce sıkılması için de söyleyeyim. Asit masit yapmasın. Burnum dondu ya. <laughs> Soğuktan. Gerçi Ankara'nın Tekirdağ'ın soğuğu yanında buranın soğuğu, Aydın'ın soğuğu pek soğuk sayılmaz da. Ama buranın insanları da pek alışkın olmadığından soğuğa. Burnum buz tuttu ya. <laughs> Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç abi bakayım. Abi kolay gelsin. Mehmet bununla hemen sıkım gari, Mehmet bununla asit yapmasın.
Evet. Adam şimdi yapalım. Adam. Abi daha gelmiyorum ha.
Mehmet kaç kilo?
1420 abi.
1420.
Evet.
Yarın mı sıkıyor bunları?
Evet, yarın sıkacağım.
İyi, sıkıver madem, bir an önce asit yapmasın.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Sağ ol.
Hadi görüşürüz bakalım, hayırlı işler.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Yarın sıkılacakmış arkadaşlar. Bakalım yarın yağın ne kadar çıktığını da size söyleyeceğim, göstereceğim. İnşallah güzel bulur ve randıman verim güzel bulur. İnşallah asit oranı da güzel bulur. Arkadaşlar yağlarımız çıkmış, fabrikaya giriyoruz. Bakalım. Binliğin içi nedir? Binliğin içine bakın. Hop. Hadi bakalım. İnşallah güzel bulmuştur. Hop. Şurası.
05. Hangisi acaba ya? 3 tane var ama bir tanesi 05 düzen. Bu da 05 düzen. Bu 06 düzen. Hangisi acaba? Bu tamam. Bunu biliyorum. 06'yı da biliyorum. Evet şu. Şu. Nedim Yıldız. 1420 kilo 280 kilo gelmiş. 5 düzen 0 5.0'da. Çok güzel, harika. Evet, yağımızı gördük. 5 kilo zeytinden 1 kilo yağ şeklinde vermiş. Çok güzel. Yani evet, bence güzel. Bir de 5 dizem gelmiş. Harika. Yağ asit oranı da çok güzel. Şimdi Emine'ye yanına gideceğiz. Emine'ye soracağız bakalım. Beğenecek mi beğenmeyecek mi, düşüncelerini alacağız. Bitecek. Emine, yağlarımız kaçta buldu?
Fabrikaya sattın mı?
Sattım.
Kaçta buldu gari?
Randımanını tahmin et. Biraz üzüleceksin.
5,5.
Çık.
5.6.
Çık.
5.7.
<laughs>
Doğru mu?
Ya in aşağı in, in, in.
5.
Direkt ne buldun?
Doğru.
5'te bulmuş.
Ana bu sefer güzel buldurmuşlar ya.
1000 güzel bulmuş. Bak 1420 kilo zeytin, 280 kilo yağ gelmiş.
Maşallah güzel gelmiş.
Şeyde 5.0'da buluptur o.
5 dizem.
0.5 dizem.
Ha 5 zaten yağlamız bu yıl 3 dizem 5 dizem. Çok güzel yağlam.
Orada tohumunu içine katmışlar.
Kuş yağı gibi. Ha.
5 dizem, 5 dizem, 6 dizem karışık durum.
Ha.
Onların toplasın 5 dizem gelir.
Tonluk dolmuş mu?
Tam garanti görünmüyor ya.
Ha.
Bir herhalde yarı
400, 500, 600, 650, 750, 850, 900 yakın bile oluptur o zaman oldu.
olup durum o zaman doluya yakın o. Ondan görünmüyor.
Hmm.
Karanlık görünüyor. Şeyini göremedim, o zaman dolu. Böyle 5 güzel.
Güzel. Allah bereket versin.
Allah bet versin değil mi?
Ben de akşama kabak çığganı diyoruz biz.
Sen ne yapıyorsun? Heh.
Onu kabak mücü verir bile diyorlar.
Bunu çekimini yapsaydık ya.
Ha, onu bir daha yapalım gari.
Bir tane yapalım.
Aynen.
Böyle bildiğim seni.
Şimdi bunu rendeliyorsun, pırasa doğrayıp çığgan ediyorsun işte.
Tamam onu.
Onu bir daha yapalım.
Bir tane yapalım onu. Böyle.
Hayır, Allah bereket versin.
Allah pet versin. Daha da zeytinimiz var.
Ortakçının yerine geçeceğiz. Ortak yaptığımız yere geçeceğiz. Bugün Hüseyin abiyle konuştuk o fabrikanın sahibinle.
Hı.
O dedi orası yağlı olur dedi. Mustafa Kaya'nın yeri mi dedi.
Nere? Ha. Oranı ne biliyormuş mu?
Aha biliyormuş. Bizim Mustafa Kaya'nın mı dedi. Arası herhalde.
He.
Öyle dedim ben. Tamam onun yerler yağlı olur. İnşallah bakalım.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı olsun.
Şimdi ortak yere gideceğiz gari.
Evet. Başladık da biraz ucundan ona da ayrı bir
Bugün çok rüzgar vardı. Bir de soğuktu. Bugün gidemedik.
hı. Bugün kargoları kolluyoruz.
Evet, bugün kargo işimiz var.
Ona da ayrı videosunu çektik. Şoper'den sipariş verden kargoları şey yapıyoruz. Ambalajlıyoruz. Çünkü onun ambalajlaması biraz farklı.
Köpük buluyorsun.
Köpüklü, kolili böyle tam böyle zarar görmeyecek şekilde bir güzel bir ambalaj yapıyoruz.
Bugünümüzü de yağ kattık tenkler işlerine.
Ona ayırdık. Bitmeyecek, yetmeyecek çünkü tenke almamız lazım da. Neyse onu ayarlarız. Videoyu da burada bitirelim.
Verelim.
Arkadaşlar amin.
Allah'ım yedime nasip etsin.
Amin.
Allah bereket versin.
Yiyen alanlara da buradan afiyet olsun.
Aynen. Yağınıza içiniz seni seni yiyebilirsiniz.
Sağlıklı günler tüketsinler. Hı hı. Arkadaşlar videoyu bir de bitirelim. Desteklerinizi bekliyoruz. Aboneliklerinizi de bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.